Galatasaray'da taraftarı üzen ayrılık. Yunus Akgün'ün yeni takımı belli oldu. Galatasaray'da geçtiğimiz sezonu Adana Demirspor'da kiralık olarak geçiren Yunus Akgün bir kez daha kiralandı. Süper Lig'den birden çok teklif alan 21 yaşındaki oyuncu yeniden Adana Demirspor'a dönüyor. 150 bin euro karşılığında kiralanan Yunus için 500 bin euroluk satın alma teklifi ise kabul edilmedi. 21 yaşındaki oyuncunun Galatasaray'la 2024 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Yunus Akgün, Ümit Milli Takım kampından sonra tekrar Adana'ya geçecek. Geçtiğimiz sezon Adana Demirspor'un şampiyonluğunda önemli pay sahibi olan Yunus Akgün, çıktığı 32 maçta 7 gol atıp 3 de asist yaparak yıldızlaştı. Genç yıldızın güncel piyasa değeri ise 2 milyon euro. Galatasaray'a 20 milyon euroluk dev yıldız. Gelecek sezon merkez orta sahayı değiştirecek ve geçiş oyununu üstlenecek bir oyuncu almak isteyen Galatasaray'da transferde son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Sarı Kırmızılılar Gedson Fernandes'i bir yıl daha kiralamak isterken yanına da dünya yıldızı bir ismi katmak istiyor. Orta sahaya bir maestro arayan Cimbom aradığı ismi ise İngiltere'de buldu. Galatasaray Chelsea ile sözleşmesi 2024 yılında sona erecek ve bu sezonu Fulham'da kiralık olarak geçiren Ruben Loftus-Cheek'i kadrosuna katmak istiyor. Chelsea Teknik Direktörü Thomas Tuchel'in kadroda düşündüğü isimler arasında yer almayan yıldız futbolcuyu Sarı Kırmızılılar kiralık olarak kadroya katmanın hesaplarını yapıyor. Kariyerinin başından beri Premier Lig'de forma giyen İngiliz oyuncu bu sezon Fulham'da 30 maça çıktı ve bir gol kaydetti. 1.91'lik yıldızın güncel piyasa değeri ise 20 milyon euro olarak gösteriliyor. Milli Yıldız Galatasaray için transfer ateşini yaktı. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, milli futbolcu Kaan Ayhan'ın listenin ilk sırasını almıştı. Sarı Kırmızılılar yıldız stoperle görüşmelere başlarken Kaan Ayhan'dan Galatasaraylıları heyecanlandıran bir açıklama geldi. İşte Kaan Ayhan'ın Galatasaray cevabı. Kaan'ı bir yıllığına kiralamak isteyen Galatasaray'ın milli futbolcu ve temsilcisiyle yaptığı ilk görüşmenin olumlu geçtiği ortaya çıktı. Hürriyet'te yer alan habere göre Kaan'ın sarı kırmızılı takıma sıcak baktığı ve kulübümle anlaşma sağlarsanız benim için yeterli diyerek Galatasaray'a gelmeye hazır olduğunu söylediği belirtildi.
Mart ayında geçirdiği Covid-19 rahatsızlığı sonrasında takımında fazla forma şansı bulamayan Kaan Ayhan için şimdi Galatasaray Sassuolo ile masaya oturacak. Son 3 ayda yeşil siyahlı teknik ekibin sadece 31 dakika süre verdiği Kaan'ı kiralık olarak kadrosuna katmak adına Galatasaray Sassuolo'ya geçmişteki olumlu örnekleri de gösterecek. Geçen sezon kiralık oynayan Halil Dervişoğlu ve Gedson Fernandes'in yükselen form grafikleri İtalyan ekibini ikna etmek için masaya sunulacak. Sassuolo da kiralama formülünde sorun çıkarmazsa Galatasaray transferi gerçekleştirecek. Sassuolo formasıyla bu sezon 19 maçta 785 dakika süre alan yıldız stoper, A milli takımda ise toplam 35 maçta 4 gol attı. Galatasaray'dan Enis Destan atağı. Spor Toto Süper Lig'in şampiyonluk ipini göğüslemek isteyen Galatasaray bir yandan da geleceğin takımını kurmak istiyor. Fatih Terim'in isteği doğrultusunda girişimlerini sıklaştıran Cimbom'da gündeme son gelen isim Altınordu forması giyen Enis Destan oldu. Galatasaray genç futbolcu için İzmir temsilcisiyle temasa geçerek oyuncunun şartlarını sordu. Cimbom'da gençleşme harekatı devam ediyor. Sarı Kırmızılı takım, teknik direktör Fatih Terim'in isteği üzerine 25 yaşından küçük yerli oyuncuları kadrosuna katarak yaş ortalamasını düşürmek istiyor. Bu bağlamda geçen sezon 22 yaşındaki Kerem Aktürkoğlu'nu transfer eden İstanbul ekibi bu sezonda 20 yaşındaki Barış Alper Yılmaz'ı Keçiören Gücü'nden almıştı. Yeni Asır'ın haberine göre Cimbom'un şimdiki hedefi ise İzmir temsilcisi Altınordu'nun 19 yaşındaki forveti Enis Destan. Galatasaray genç yeteneğin kulübüyle temasa geçerek oyuncunun şartlarını sordu. Galatasaray'da gündem Kouyaté transferi. Orta sahaya fizik kalitesi yüksek, savaşçı bir yıldız transferi yapmak isteyen Galatasaray'da Paulinho'dan sonra Kouyaté de gündeme geldi. Crystal Palace'tan ayrılması beklenen oyuncu için daha önce de talepte bulunan Fatih Terim bu kez işi bitirmekte ısrarcı. Galatasaray'da Fatih Terim hız kesmiyor. Yeni sezon kadrosu için çalışmalarını sürdüren deneyimli hoca orta sahaya bir süredir yeni Melo arayışı içerisindeydi. Çin'den Paulinho'ya göz koyan Sarı Kırmızılar rotayı bir anda adaya çevirdi. Crystal Palace'ın yıldız oyuncusu Sikou Kouyaté yeniden Galatasaray'ın gündemine girdi. Bundan önceki 3 transfer döneminde de Aslan'ın istediği ancak yüksek bonservis bedeli ve maaşı nedeniyle bitiremediği oyuncu bu kez İstanbul'a yakın. Crystal Palace'la sözleşmesinin son yılına girecek olan Senegalli futbolcu kariyerinde yeni bir sayfa açmak istiyor. Yıllardır Galatasaray taraftarlarından aldığı mesajlardan ötürü sarı kırmızılı takımı takip eden Kouyaté, menajerler aracılığıyla yapılan öneriye bu kez sıcak bakıyor. Senegal milli takımının da kaptanı olan başarılı oyuncu, ön libero'nun yanı sıra stoperde de tecrübeli. Bu nedenle Fatih Hoca'nın listesinde üst sıralara aldığı oyuncu için girişimlerin hızlandığı gelen haberler arasında.
Geleceğin en büyük Brezilyalısı İstanbul'a geliyor. Dubai'nin Şebab El Ahli takımında forma giyen Igor Jesus'un sarı kırmızılı ekibin listesinde olduğunu, hatta oyuncunun temsilcisiyle temasta olduğunu iddia eden Brezilya basını, 20 yaşındaki forvet oyuncusu için Avrupa'dan başka kulüplerin de transfer girişiminde bulunduğunu öne sürdü. Bu sezon Şebab El Ahli ile harikalar yaratan Igor Jesus için Galatasaray ilk temaslarda bulunmaya başladı. Brezilya basınında çıkan iddiaya göre görüşmeler resmi düzeyde olmamakla birlikte devam ediyor. Bu transferde Galatasaray'ın Avrupa'dan rakipleri yok ancak oyuncunun ve kulübün sarı kırmızılara ne tepki vereceği belirsiz. Adı Galatasaray'la anılan 20 yaşındaki Igor Jesus, ilk kez 2019 yılında altyapısından yetiştiği Coritiba'da profesyonel olmuştu. İlk yıl 32 maça çıkıp 5 gol 1 asist yapma başarısı gösteren Jesus, ikinci yıl 25 maça çıkıp sadece 2 gol atınca gözden düşmüştü. Birleşik Arap Emirlikleri ekibi Şebab El Ahli'ye 2 milyon euro karşılığında transfer olan Jesus, bu sezon 27 maça çıkıp 15 gol 11 asist yaptı. Ligde çıktığı 21 maçta 11 gol 8 asistlik katkısıyla parlayan Jesus, takımının en skorer oyuncusu konumunda. Igor Jesus'un Transfermarkt'taki güncel değeri 4,5 milyon euro civarında. Sofiane Feghouli'ye talip çıktı. Galatasaray'da geleceği tartışma konusu olan Sofiane Feghouli'ye Yunan devi Olympiakos talip oldu. Yunan basınından Sport 24'ün haberine göre Feghouli ile ciddi şekilde ilgilenen Yunan kulübünün Cezayirli futbolcuya 3 yıllık bir sözleşme teklifi sunacağı belirtildi.